İnşallah çekiyordur. Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Yaz. Bugün yeni bir video yine karşınızdayız. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte günlük hayatımı göstereceğim. Arkadaşlar mahalleyi göstereceğim. Bugün tableti aşağı indiriyorum. Mahalleyi göstereceğim. Oh yeah, beni çekiyor şu an, bakıyorum. Evet, çekiyormuş beni. Bayağı bir güzel bir gün olacağını inanıyorum. Bugün bayağı güzel olacak. Ana. Şu mu lan babaannemin? Heh. Bugün babaannem benden telefonunu istedi. Bakın. Görüyor musunuz? Bugün babaannem benden telefonunu istedi. Çakmağını ve sigarasını istedi. Şimdi onları almaya gidiyorum. Telefon nerede? Anne! Arkadaşlar şu an evde tek başımayım anam. Yakında limonun şeyleri de gelecek şu anda. Anne!
Annen aşağıda yengeciğim.
Yenge babaannemin sigarası nerede biliyor musun?
Neyi?
İstedi de.
Sigarası mı? Şu dolabı aç.
Şu mu?
Karşıda paketlerin içinde.
Bu mu?
O da olabilir. He, al oradan.
Dolap. Dolap aç.
Şu dolaba da koyuyorlar. Değil mi? Orada da bir yengem oradadır. Al.
Ama yenge seni çeken mi?
Mustafa içinde değil mi? Aşağıda çek yengeciğim.
Seni çeken mi?
Aşağıda çek.
Leysi alalım, yeriz Leysi. Yenge ben göremedim.
Al, al burada burada Mustafa. Al. Al sana.
Evet, telefon nerede? Telefon.
Babaannenin telefonu mu? Al.
Arkadaşlar elim çok dolu. Yenge onu bir sen. Tamam.
Hadi götür.
He. Ben neyle geldim unuttum ha. Şunu. Anam. Düşecektim. <laughs> Vallahi buradan düşsem iptaliz abi. Oğlum şuranın yüksekliğiyle bir bakar mısın? Dibi gözükmüyor ha. Simsiyah. Giden donum düşüyor. <laughs> Neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi biz şurada oturuyoruz. Şöyle şuradan şöyle.
Maskem nerede?
Unuttum, sen getirirsin. Seni çektim anne.
Tamam, bu telefonun şey tableti düşürme bak sakın.
Tamam, düşürmem.
Tableti böyle.
Gül abla merhaba. Video çekiyorum, YouTube kanalıma yayınlayacağım. Bir video çekiyorum. YouTube kanalıma yayınlayacağım.
Ya.
He.
Tekerleş yapmak çok zor ya.
Nasıl yiyeceğim?
Aa, abi akıcı koydu.
Babaanne.
Bak bak.
Mustafa, hadi çek oradan. Mustafa.
Ter şeyden bir kenara koy da oğlum oraya sersen.
Arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi anam.
Ayağını şu topuğun mamasını da şöyle bir tekle kenara.
Ya ben babaanne dur diğer tarafa geçeceğim.
Yavaştan koy, kırma.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün hayatımı çekiyorum, yapıyorum.
Bunlar ne Mustafa?
Yani günlük bir vlog yapıyorum bugün arkadaşlar.
Biraz ağır mı?
Yani bir şey değil.
Şarjımlar bugün arkadaşlar okul arkadaşlarım da gelecek. Yemek yiyorlar şu an. Okul arkadaşlarım gelince onları da çekeceğim. Oh yeah.
Mustafa çek kızım oradan biraz.
Mustafa şöyle otur istersen.
Biraz ben babaanne.
Mustafa ne yapıyorsun kedi şey oraya mikrop olur ya?
Ne de şöyle koyacağım. Ya.
Bunlar demiş. Adam demiş.
Koyayım mı şöyle?
Bir dakika arkadaşlar. Anam. Bu kamera ayarlarım ben. Ah, kamera şu an güzel.
Ada şey ya. Ada bunu yemiyor ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün günlük hayatımın vlogunu çekiyorum. Yani bugün günlük hayatımdaki vlogu çekiyorum.
Arabaya bakıyorduk.
Güzel bir video olacağına inanıyorum gerçekten.
Bir tabak getirin dedi.
Çünkü ilk dışarı videomuz bu. İlk dışarı çıkıp yaptığımız videomuz bu arkadaşlar.
Şeyden alayım Pikniğe neye bunları götürüyorum ya ben.
Ve tablet de büyük olduğu için dışarı çıkarmayı korkuyordum arkadaşlar.
Millet pikniğe götürüyorum.
Size bahçemi gösteren birazdan. Hatta şimdi gelin gösteren bahçemi size.
En azından oradan yiyip yiyip çöp atıyorlar.
Bahçem çok güzel arkadaşlar. Bahçemizi gelin gösteren.
Evet,
Arkadaşlar vallahi inşallah kadraja çekmiştir.
Sevgiler alıyor.
Bilmiyorum. Vallahi videoya bakacağım.
Bir yerlere atsaydı nasıl ya?
Hı?
Ya ben şeyi nereye koydum terliği?
Şey, bana göre kesin de ben kendim
Samet suyuna gidiyor.
Terliği nereye koydum ben?
biliyorum da size göre nasıl bilmiyorum.
Babaanne terliği ben bir yere koydum. Unuttum onu.
Kenara çektim ama herhalde şey mi aldı? Açelya mı giydi onu?
Açeli giymiş.
Gül abla senin terlikleri giysem olur mu?
Giyme.
<laughs> Giymeyeceğim ha.
Giyme oğlum.
Giy. Şey şimdi. Kaptan gözlerine bak düşersin.
Niye etmedin? Niye etmedin onları? Dedesi ya.
Biraz Samet nerede?
Samet mi geliyor?
Bu şey erik ağacı.
Söyledin mi?
Bunlar çamlar, küçük çam. Burada gülümüz var. Bu gül.
Ama güzel olur.
Sonra burada böyle bir çiçek var. Şurada şöyle bir çiçek. Şurada da bir çam var.
Acı biberim yok. Acı biberim.
Sonra buralara bunlar yeni. Görünüyor mu bilmiyorum. Bu ekilmiş.
Üsküdar'ı
Ya
Ahmet de
kullanıyorum artık.
güneş geldiğinden ben göremiyorum.
Artık Üsküdar'ı kullanıyorum.
Siz inşallah görüyorsunuz.
O da bitti.
Ben göremiyorum.
Şeye gitmem gerekiyor.
Bakın sonra burada bir erik ağacımız var.
Bakın.
Aynısından gene istiyor.
Bakın Özel çocuklar var ya. O zaman yedi.
Burada küçük bir kalbimiz var. Şu var. Erik yani bu da. Allah.
Son yeğenim var ya orada.
Bu da full ıslak.
Aslında var ya bunlar
Bu var. Heh, bu var. Evet. Bahçemiz böyle burada böyle üzüm bağı yukarı doğru gidiyor Allah. Şöyle bakın. Arkadaşlar bugün videoyu bayağı uzun yapmayı düşünüyorum. Şöyle bir 30-40 dakikalık video yaparım valla. Görebiliyoruz mu? Anne! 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 Allah ne oluyor? Neredesin? Göremiyorum, dur seni. Dur seni çekeceğim. Bir dakika dur geliyorum. Aa Poyraz. Merhaba de. Poyraz, YouTube atacağım bu videoyu.
Tamam.
Bak yaz Mustafa Ayaz Güngör diye yaz çıkar, tamam mı?
Gel bu tarafa.
Hani hadi.
Tamam. Oğlum geçen şuramdan tuttun. Geçen şuramdan tuttu işte.
Ya ben bugün Poyraz'ı Hı?
Çekme. Çekme şunu. Halıya basma lan git.
Allah. Benim sandaletleri giyemem.
Halıya basma.
Çünkü
Yeter al. Buraya git, buraya git.
Ben bir çay içmedim ya. Bir ağzımı fazla.
Poyraz geliyor mu gelmiyor? Oğlum gelmiyorum ya. Aa, tabletler aynı.
bugün
Özge'nin tabletinin aynı senin tablet. Şunlara bak şunlara. Sana.
Semalar şurada gelirler. Gölgemi görüyorsunuz. Gelin size. Geleceğim dur. Arkadaşlar ben bugün yemek yemedim ondan dolayı. Bugün bayağı bir yemek yiyeceğim. Of. Bugün arkadaşlar burası terk edildi. Bakın içeri, burası terk edildi. Gel buraya Poyraz. Arkadaşlar Poyraz benim kardeşim falan olmuyor. Siz benim kardeşimi bilirsiniz o da. Poyraz şu. O arkadaşım oluyor benim. Anne! Anne! Anam.
Poyraz telefonun var mı?
Var.
YouTube'un var mı?
Kore abim var. Brawl Stars oynuyor. Ama bana Lu çıktı. Brawl Stars.
Lu mu? Anne!
Bir de sen de çıktı. Senin hesabında Lu var mı?
Benim hesabımda Lu değil Crow var. Ha? Tamam baba. Evet arkadaşlar gidelim. Verdiğimi gösterip duruyorum ya. Allah. Bugün günlük vlog çekiyoruz değil mi?
Evet.
Poyraz, YouTube'un var mı?
Kore abim var.
Tamam Mustafa'ya Güngör yaz, bu videoyu ben YouTube'a atacağım. Abi ne ara 10 dakikaya tamamladık videoyu. Oğlum. Beyler. Bir tane kameramanım olsa güzel olur. Da yok.
Benim tablet 12'den daha büyük.
Geliyorum.
Otur yemek yedim. Hepsini koydum. O peyniri sana getirdim zaten. O da dişini kaldırıyor.
Merhaba. Merhaba değil.
Yedi yaz koydu. Hadi yeter ona.
Bakın.
Ya var mı?
Dırıt dırıt ada. Anne anne. Yüzünü göster.
Hepsini al. Bunların hepsini tabağına al, tabağına.
Anne yüzünü göster. Görmüyorlar seni. Merhaba de.
Sen merhaba.
Arkadaşlar ben burada bir videoyu bölem.
Anne bana çikolatayı ver.
Hemen geliyoruz.
Neyin? Al bunları.
Evet.
Telefonu vermedi bana.
Vereceğim.
Şöyle dursun abi.
Tam kapat Mustafa, bizi alma videoyu.
Ayağını çekilin gel.
Tamam. Arkadaşlar videoyu şimdi kapatıyorum.
Gel sen şöyle gel Mustafa.
Yemek yiyeceğim. Yemeği yiyip geliyorum hemen.
Telefonu da
Ne yapıyorsun
Ada ver.
Arkadaşlar.
ya?
Ya yarım saatlik şeyi siz bir saniyeliğine hemen izleyeceksiniz.
Telefonu da. Anne telefonu vermedin mi?
Hadi. Bay bay.
Telefonu vermedin.
Ver ver.
Özen alıştırmayın diyor anne.
Anne beni çekiyor mu şu an?
Mustafa şunu kapat.
Ya bir de bak.
Tamam kapatır mısın?
Çekiyor mu beni?
Anneciğim kapatır mısın?
Çekiyor mu beni? Bir söyle.
Çekiyor. Kapat.
He dolduracağım sana zahmet.
Kapatacağım. Arkadaşlar şimdi cips yiyorum. Cips yediğimi size göstereyim dedim.
Ablacığım çayı doldurayım mı? Damlat bana yine. Hı, tamam.
Sen varsa doldursun.
Biliyor musun?
Taşın oraya koy. Al taşın oraya koy yenge.
Evet, daha yemeğimi bitiremedim.
Zaten o yüzden yine demlettirdim.
Öyle çekesim geldi.
Yani.
Ay.
Ha, gelin. Çıktılar bizimkiler.
Hayır, seni çağırıyor.
Sema ve Sevim çıktı. Okul arkadaşlarım demiştim.
Yemeği de.
Tamamdır babaanne. Oğlum ne ara bu kadar da oluştu lan? Poyraz bu bahçeye girme.
Semih! Arkaya gidiyor.
Şş, gel gel şu gölgede dur. Şu an videodayım. Evet, bu videoyu izleyeceksin değil mi?
Bakayım. Bakayım. Poyraz'ı bir çek.
Çektim onu kaç kere?
Bakayım.
12 dakikadır sizi bekliyorum. Ama bak.
Ben şey diye çağırıyorum ya. Mustafa diye çağırıyorum ya.
Oğlum biz şurada yemek yiyoruz.
Mustafa Mustafa diye çağırıyorum ya.
Bak ben yemeğimi yem kanka, tamam mı? Yemeği yem, şey yapacağız.
Hadi.
Oynayacağız. Arkadaşlar ben gene bir videoyu kesem. Sema ve Sevim çıktığında da videoyu başlatırım. Ve evet arkadaşlar. Doydum. Bitiremedim, yarısını bitirdim ama.
Mustafa senin terliklerin burada.
Biliyorum da onları giymek zorunda zor oldu. Zor olduğu için. Bunları giyiyorum.
Vloglayın, vloglayın terliyor.
Biliyorum. <laughs> Yok düşmem. Ha? Sevimler inmiş mi?
Evet. Sen oradalar. Bir kişi orada.
Bir kişi mi? Gel gel. Gel bizim bahçeye gel. Gel bizim bahçeye.
Allah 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 Allah.
Gel gel bizim bahçeye gel. Ve geldik arkadaşlar.
Ne çekiyorsun?
Arkadaşlar.
Ne çekiyorsun?
Arkadaşlar. Ben yanına. Biraz Sevim. Oğlum bir dur ya. Arkadaşlar. Bunun adı Efe. Efe çok şakacı. Daha demin kamerayı şöyle yaptı bak böyle. İnanabiliyor musunuz? Bu da Sevim.
Bunlar okul arkadaşları.
Evet. İkizler arkadaşlar değil mi? Hastalığınızı bahseden mi?
Ne?
Hastalığınız var ya. Şey hastalığınız var. Söyleyen mi? Dur sen git.
Evet.
Sen git. Arkadaşlar o daha demin giden Sevim'di. Arkadaşlar Sevim var, bir de Sema var. Sema ve Sevim'i kan tutuyor değil mi?
Evet.
Efe. Efe sendeyiz. Evet. Tamam gel gel.
Bitti.
Bugün günlük vlog çekiyoruz kanka. <laughs>
Böyle TikTok falan çıkıyor da öyle çekiyor.
Yok, TikTok'um yok ki.
Niye?
Vardı, sildim.
Ya niye?
TikTok'um vardı, sildim.
Niye?
İşte sildim.
Hem o hastalık değil. TikTok çeker. Nerede gitti? TikTok çeker. Ben Mustafa daha yeni dedin ya, hastalık değil o.
Evet. Şapşal Efe'nin şapşal hareketleri. He?
Daha yeni dediğin hastalık değil.
Sevim Anın. Ya şunu bir tutsana Sevim. Beni göster. Arkadaşlar arka tarafı göstereyim mi?
Güzel. Ben çıkacağım ben.
Ya lan dur oğlum. Durun, tablet benim, tablet benim, tablet. Arkadaşlar bir kere arka bahçeyi göstermiştim. Bir kere hemen gösterelim sonra gelelim değil mi?
Evet.
Babaannem izin vermediğinden dolayı. Bu arada
Bizim bina gidelim de şöyle dolaşalım oradan iyi. He, olmaz mı? Tabii.
Nimet nimet mi çalıyor lan?
Ver. Ver şimdi.
Şurada. Tamam ver bana ver.
Buraya ne diyorlardı?
Arkadaşlar Sametler var. Sametler buraya lanetli ev diyor. Şuraya.
Buradayım anne.
Zıbam. Burası arka bahçe. Evet. Buraya girenler var ha.
Binayı da göster.
Sizin binayı.
Evet. Bir şey gördüm.
Ne gördün lan?
Bir şey gördüm.
Ya abi trollemeyin ya. Ya bir şey yok ya. Kardeşim helikopter, helikopter, helikopter. Allah'ım yarabbim. O tablete. Bak tablete geldi.
Aa, challenge yapalım mı?
Ne çalınca olur video.
Kartlarla oynayalım, kartlarla.
Kartlar, kartlar, kartlar. Martlar.
Git de getir.
<laughs>
Olmaz mı? Mustafa. Mustafa.
Efendim.
Şerefsiz.
Tam kendisine götür Eden. Boş ver. Sen boş ver.
Gel.
Sahibinin karışmayın. Tamam mı aşkım?
Selamun aleyküm Efe.
Şuraya geç de çek.
Sevim.
Ver tableti.
Sema nerede?
Evde.
Sema nerede?
Evde.
Burada güneş olmadığından dolayı yüzün gözükmüyor. Evet, yüzüne nur indi. <laughs>
Mustafa beni çek.
O drift at, bir Tokyo drift at da görsünler arkadaşlar. Vallahi göremiyoruz. Efe Tokyo drift atacak.
Binaya gidelim hadi. Getir
Geliyor Efe. Oh yeah, bayağı iyi attı la. Helal olsun diyoruz.
Mustafa, binaya gidelim ya.
Efendim? Ama bu annemden izin almam lazım.
Senin abin var ya.
Siz değil.
Onu yakaya.
Nereye?
Aa, sırtım. Sırtım yandı. Sırtım yandı. Bir şey diyeyim mi arkadaşlar? İlk 18 dakikalık videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Bir alkış alır mıyız? Dırırırı. <laughs> Babaanne. Bir şey diyeceğim.
Yeri gösterme.
Anne şuraya gidebilir miyim? Tabletimi çok sıkı tutacağım da.
Samet.
Hayır hayır düşürmem.
Gel buraya.
Dur, video kesilsin. Video. Dur bak. Lan kesin. Daha deminki keşke sohbeti çekebilseydim. Hayır çekemedim.
He, alayım.
Oya burası böyle çok güzel olmamış mı? Şimdi mükemmel parkur proluğumu göstereceğim. Yok.
Peki buradan teyze gönder.
Efe! Efe! Dünyanın en güzel videolarını birini çektim şu an. Gidiyoruz biz. Anne ben de çekeceğim. Kameraman arkadan ilerliyordu. Oo yeah.
Bana bir
Oğlum bir dur ya. Oğlum dur lan. Aha arkadaşlar 20 dakikaya tamamladık videoyu.
Durdur videoyu.
<laughs> Arkadaşlar video dursun. Arkadaşlar evet videoyu çek şu anda şey yaptım. Gördüğünüz gibi Sevim ve Sema'nın yanına gidiyoruz. Bu arada ilk 20 dakikalık videomuzu da yapmış bulunmaktayız. Abla biz getirdik. Sema sen çekme dedin değil mi anne babamı? Ha? Tamam çek.
Versene.
Çeksen bile orayı keserdim.
Versene bir.
Ha. Yok yok burayı dur dur. Şu an merdivenden aşağı iniyoruz ya.
Ver ver.
Hayır dur.
Göstereyim. Bizim binayı göster.
Yok olmaz.
Bizim neydi ya?
Arka
Arka tarafı gösterelim.
Sen göster. Arka tarafta arkadaşlar ben bir düştüm. Dizimin yarası hala geçmedi bak. <laughs> Bak.
Birinin var.
Görüyor musunuz? Var. <laughs> 16 abone oldum.
Gel.
En son 14 aboneydim. 2 abone yükseldik.
Ver tableti ver de ben göstereyim.
Yok ben götürürüm.
Yerleri göster. Tamam mı?
Tamam. Ben seni göstererek giderim. Arkadaşlar bu arada gel. Sevim gel.
Arkadaşlar bu arada ne Sevim? Görüyor musunuz Sevim'i? Allah.
Nerede bu arada?
Sevim benim arkadaşlar sınıf arkadaşım ve Sema da öyle.
Görünmüyor, dur.
Görünmüyormuşum.
Ha, şimdi.
Sema ve Sevim benim sınıf arkadaşlarım arkadaşlar.
Hem de komşu.
Ve şansa bala aynı katlardayız değil mi? Aynı binalardayız.
Bura bizim bina, şura Mustafa'nın. Hem de sınıf arkadaşı.
Valla 22 dakika 15 saniye oldu video.
Eda Bulgun.
Ne çekiyorsun lan? Gece işte, gece gece. Gece dediğim var ya Eda. Allah! Lan Efe burada çıktı. Ah, ayağımı şuna vurdum. <laughs> Ayağımı şuna vurdum.
Her yere vuruyorsun ayağını. Ben üstüne.
Bence yani Sema'nın arka bahçesi daha büyük ama bizim arka bahçe daha iyi değil mi? Daha böyle güzel.
Bak şurada güller vardı ama kopardık.
Bence bayağı güzel. Bakın arkadaşlar, Sema'ların kasasını, özel kasalarını gösteriyorum size. Vey, burası kasa. Durun durun. İnternet çekmiyor diyor. Evet, normal. Açıl sana.
Baba.
Açıl susam açıl.
Kart oynarken çekek mi?
Neyse. He?
Kart oynarken.
Kartlarım mı? Kartlarım ama çok az. Onlarla oynasak olur mu?
Hı.
Hadi gelin gidelim.
Sen o taraftan, ben bu taraftan. Önce giden kazanır.
Dış yaptık, yaptırmasaydın keşke. Elimde tablet var ya. He?
Buralar kumlu, düşeceksin. Tablet kapat.
Tamam dur.
Kaydet.
Zaten gidiyoruz değil mi? Sema gidiyoruz.
Bizim orada çekin ablam. Buralar şurada ya, tabletle düşer. Onu düşürürse camdan vuramaz.
Anne tam 23 dakika olmuş video.
Tamam.
Dalgalandı bayrağımız.
Şarkı açabiliyor.
Arkadaşlar öpün.
Çekerken
Tamam, Türk bayrağını öptüler.
Verdin mi eve? Verdin mi annene?
Verdiler, hatta orayı da çektim. Anne like atma. Çok uzun yaptım ha video. 24 dakika.
Tamam, sıkı dur. Şurada durun, orada çekin. Onu da kaydet.
Geldi. Like geliyor mu? Like.
Like mı? Sen tut beni çek. Yani en çok like'ım 15 like'tı. YouTube'a 2 yıldan beri video atmadığım için o like düşmüş. 12'ye inmiş. Yani en çok like buydu. Sonra yani
Bunu vermem. Yok yok.
Bilmiyorum yani, güzel videolar çekiyoruz.
Like atınca ne oluyor?
Like atınca 1 milyon aboneye ulaşınca para kazanıyoruz. Ben öyle biliyorum. Ama yanlış biliyor da olabilirim arkadaşlar. Ya yorumlara yazamazsınız çünkü yorumlar kapalı oluyor.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Bilmiyorlar.
Arkadaşlar TikTok videosu çekelim mi?
Arkadaşlar bilmiyorlar gelince şuraya
Bak sen desene nerelisin lan sen de?
Nerelisin lan sen?
Türkiye. Hah, Türk çocuğu de.
Ay, Türk çocuğu.
De. Sen nerelisin lan?
Sen nerelisin? Ankara. Küfür et.
Hayır hayır. İsrail'de.
İsrail. Tamam.
İsrail. Allah bu çocuğu.
Hadi gelin.
Beyler TikTok'umuz nasıl oldu? Boktan oldu. Bok gibi. Bu arada arkadaşlar tablet Allah Sevim de düşürürse Sevim düşürür. Çünkü şöyle yani şöyle tutuyor. Şöyle.
Kardeşim onu kurtar.
Lan geri.
Sen nerelisin?
Bilmiyorum. Yok yok.
Söyle. Sen neresinde? Sen Sen neresinde?
Niye?
Sen neresinde?
Kardeşim helikopter. Çektim ben zaten. Kaç kere çektim.
Bağır Poyraz.
Abicim. Sema neden gelmedi? Anam. Allah. He?
Tablet. Kaç helikopter.
Sema. Sema.
Yok yok gelmesin.
Yok lan dur, çekeceğim onu da. Sevim geldi, Sema gelmedi. İkizler ayrı kaldı.
En iyisi bir şey. Ayrı ikizler baby.
Arkadaşlar.
Ver tableti ver.
Hazır mısınız?
Ver. Tutayım tableti düşürürsün ver.
Efe'yi çek. Efe'yi yumrukla vuruyoruz. Dararararara. Kaç. Yok.
Allah.
Yok daha çekeceğiz biz.
Bisikletine bin.
Tamam.
Yani indi, bu kadar indirttirdiğinize şükret.
Tamam dur dur.
Mustafa bana arıyor.
Arkadaşlar.
Üşüyor abisi, götüreyim ben bunu. Tamam.
Tamam bu arada şey YouTube kanalımın ismi Mustafa Ayaz Güngör.
Tamam.
Hadi gelin video girişini ya kapanışını yapacağız. Anne bizi çeksene.
Dur Efe.
Kameraman yok. Dur. Efe, Poyraz ve Sevim.
Ne oldu?
Anne çek bizi, Efe gel.
Tamam. Şu an kayıtta değil mi zaten? Çekiyor.
Kayıtta.
Tamam.
Arkadaşlar güzel bir videonun da sonuna geldik. Tam 29 dakikalık bir video olduğuna tahmin ediyorum. Şu an telefon, tableti annemde. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay yapın. Buraya mı basıyoruz?
Ha?
Buraya basıyoruz değil mi?
Kapattın.